İki tane birden.
Evet arkadaşlar. Bugün yine balıktayız. Serpil Hanım çift çift çekiyor. Gerçekten de bugün verimli. Meramız daha önce geldiğimiz Sağtur arkadaşlar. Didim Sağtur'dayız. Balık avındayız. Herkese selamlar. Evet, bugün Serpil Hanım şov yapıyor. Bakın arkadaşlar.
Görünmüyor ki.
Balıklarımız şöyle. Burası çok güzel arkadaşlar. Gün batımı. Bakın. Şöyle gün batımı. Serpil Hanım'la geldik yine buraya. Arkadaşlar çok güzel bir yer. Huzur dolu bir yer. Eğer yolunuz düşerse buraya gelin. Bakın burada ailelerin geldiği, bayanların, ailelerin hem gün batımını izliyorlar, hem balık tutuyorlar. Çok güzel levrek çupranın olduğu yerler. Buraya geliyorlar. Balıklarını yakalıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yerimiz bizim her zaman sabit. Burası arkadaşlar. Buraya biz termosta çayımızı, kahvaltımızı, yiyeceğimizi, içeceğimizi alıp geliyoruz. Hem deniz havası hem de balığımızı yakalıyoruz. Ben özellikle bugün levrek için canlı yem kullandım. Arkadaşlar bekliyoruz. Serpil Hanım yakalıyor. Devam ediyor. Arkadaşlar burası aslında yazın çok kalabalıktı. Tatilciler gittiler. Okullar açıldıktan sonra bayağı bir boşaldı. Burada 5 yıldızlı otel merası. Burada bakın aileler de geliyor. Güzel bir yer. Gün batımı mis gibi. Daha önce yayınlamıştım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bakalım yine balık gelecek mi? Başında varlar. Canlı canlı balık avı arkadaşlar. Aldı alacak. Eli kulağında. Hadi. Hadi. Aldı alacak arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Az yapıyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Buradan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Hoşçakalın arkadaşlar.